Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere kısaca MS Word'ün özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Microsoft Word nedir ona bir bakalım arkadaşlar. Bilgisayarda yazı yazma ve biçimlendirme amacıyla kullanılan programlara kelime işlem programları denilir. Bilgisayarda bu amaçla kullanılan farklı firmaların geliştirmiş olduğu birçok kelime işlem programı vardır. İşte MS Word programı da bu programlardan bir tanesidir. Microsoft firması tarafından Windows işletim sistemi altında çalışacak şekilde hazırlanmış çok kullanışlı bir kelime işlem programı olan Word, hemen hemen her alanda kullanılan vazgeçilmez bir yazı yazma programıdır. Günlük yazışmalarda, basın yayın alanında, tez veya kitap yazarken kullanılabilecek Word programı çok zengin işlem ve işlevlere sahip olup mükemmel bir kelime işlemci programıdır. Word ile bir dokümanda yapılabilecek bütün işlemler yapılabilir. Uzun bir dokümanın Word kullanılarak hazırlanması, daktilo kullanılarak hazırlanmasından çok daha kolaydır. Evet arkadaşlar, şimdi Word'ümüze başlarken öncelikle MS Word'ü nereden açıyoruz ona bakalım. Evet, başlat butonuna gidiyoruz. Ondan sonra tüm programlar diyoruz. Daha sonra Microsoft Office'i buluyoruz. Oradan Microsoft Word 2010 seçiyoruz. Evet arkadaşlar, kısaca MS Word'den bahsettikten sonra şimdi MS Word'de neler yapılabilir? Birazdan ondan bahsedelim. Word programı birçok işlemi otomatik olarak kendisi yapar. Örneğin yazılan bilgilere ait içindekiler, indeks, sayfa numaraları, dipnot bilgileri ve bunun gibi birçok işlemler kolayca hazırlanabilir. Yanlış yazılan bilgiler düzeltilebilir, yeni bilgiler eklenebilir ve de aynı şekilde silinebilir. Bir alan seçilebilir, seçilen alan silinebilir, kopyalanabilir ve yapıştırılarak yeni kopyalar elde edilebilir. Aynı şekilde çizimler yapılabilir, grafik ve tablolar oluşturulabilir. Bir diğer özelliği yazıda çeşitli yazı tipleri ve fontlar kullanılabilir. Çeşitli sayfa görünümleri oluşturulabilir. Kelimeler düzeltilebilir, eş anlamlılar bulunabilir. Kelimeler toplu olarak değiştirilebilir. Evet, kısaca Word'de neler yapılabilirden bahsettikten sonra şimdi Word'de çalışırken bazı önemli ipuçları var. Yani Word'de rahat çalışmamızı sağlayan bazı önemli ipuçları var. Biraz onlardan bahsedelim. Word ile yazı yazarken dikkat edilmesi gereken bazı kurallar vardır. Yazı yazmaya başlamadan önce bu kuralların bilinmesi yazılan yazılarda hata yapma imkanının ortadan kaldırılacağı gibi Word programının daha kolay ve hızlı kullanılmasını sağlar. Mesela Word ile çalışırken satır sonuna geldiğimizde alt satıra geçmek için herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Word bu işlemi zaten kendisi yapar.
Eğer yeni bir paragrafa geçmek istiyorsak Enter tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Yanlış bir işlem yapıldığında ise en son işlem veya da işlemler geri alınabilir. Yukarıdaki okta görüyorsunuz. İşlemimizi geri aldık. Hatta bir daha basalım. İşte gördüğünüz gibi yaptığımız işlemleri tek tek geri alıyor. Çok sayıda boşluk bırakılmak veya da hizalanması istenilen yazı türlerinde arada boşluk bırakmak için Tab tuşu kullanılmalıdır. Evet, Tab tuşumuza bastığımızda 7 karakterlik boşluk bıraktı. Hatta oradan bir yazı yazmaya başlayalım. Tab tuşu diye yazdığımızda arkadaşlar işte gördüğünüz gibi normal boşluk tuşundan tam 7 kat fazla boşluk bırakıyor. Gördüğünüz gibi Tab tuşu yazdığımızda nereden başlıyor? Bir diğer ipucu ise arkadaşlar Word'deki otomatik düzenleme yeteneğini kullanabilmek için tüm noktalama işaretlerinden sonra bir boşluk bırakılmalıdır. Evet, ne demek istiyorum? Mesela Tab tuşundan sonra nokta koydum. Boşluk bırakmadan yazı yazıyorum. Hazır hale geldi diyoruz. Boşluk bırakıyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar orada kırmızı bir yazı geldi. Ama ben o noktadan sonra eğer boşluk bırakırsam benim yazı hatam ortadan kalkacaktır. Gördüğünüz gibi ortadan kalktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kısaca MS Word'den bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.